Ermenistan, İran'a Zengezur güvencesi verdi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan topraklarından geçecek ulaşım yollarının Amerika Birleşik Devletleri'nin değil, Erivan'ın yükümlülüğünde olacağını söyledi.
The President of the United States.
Ermenistan üzerinden geçecek ulaştırma hatları tamamen Ermenistan yargı yetkisinde olacak. Açıklama Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a ait. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan sekiz Ağustos'ta Beyaz Saray'da barış anlaşmasına paraf attı. O anlaşma kapsamında Türk dünyasını birbirine bağlayacak olan Zengezur Koridoru'nun açılmasını da garanti altına almış oldu. Tahran'da gelişmeleri yakından takip ediyor. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan Erivan'ı ziyaret ederek Paşinyan'la bir araya geldi. Gündemdeki konulardan biri de Zengezur Koridoru'ydu. İran, A B D'nin bölgedeki varlığının jeopolitik ve güvenlik sorunlarına neden olacağı görüşünde. Pezeşkiyan da Azerbaycan, Ermenistan ve A B D arasındaki mutabakata dair Tahran'ın endişelerini dile getirdi. Pezeşkiyan sosyal medyadan yaptığı paylaşımda da ortak sınırımızda üçüncü ülke güçlerinin varlığına ilişkin kaygılarımız tam olarak giderilmeli ifadelerini kullanmıştı. İran, Zengezur Koridoru'na Basra Körfezi'ni Karadeniz'e bağlayacak güney-kuzey eksenindeki ulaşım projelerini engelleyeceği gerekçesiyle de soğuk bakıyor. Paşinyan ise yaptığı konuşmada Pezeşkiyan'a Zengezur güvencesi verdi. Ermenistan üzerinden geçecek ulaştırma hatlarının tamamen Ermenistan'ın yargı yetkisi altında olacağını vurguladı. Ermenistan ve İran için uluslararası sınırların değişmezliği ve devletlerimiz arasındaki kesintisiz bağlantı hayati önem taşımaktadır ifadelerini kullandı. Paşinyan, Azerbaycanlı üzerinde anlaşılan en önemli konulardan birinin bölgedeki iletişim ve ulaşım kanallarının yeniden faaliyete geçirilmesi olduğunu ifade etti. Ermenistan'la İran arasında demiryolu işbirliği için yeni fırsatlar doğacağını söyledi. sekiz Ağustos Cuma günü Beyaz Saray'daki üçlü zirvede A B D Başkanı Donald Trump, Zengezur Koridoru'nun adının liderlerin tavsiyesi üzerine Trump yolu olarak değiştirileceğini söylemişti. kırk üç kilometre uzunluğundaki Zengezur Koridoru'nun A B D şirketleri tarafından geliştirilip işletilmesine olanak sağlayan anlaşma Washington'da imzalanmıştı. Anlaşmaya göre koridor, Trump Uluslararası Barış ve Refah Rotası adıyla A B D şirketleri tarafından doksan dokuz yıllığına kiralanacak ve bir doksan dokuz yıl daha uzatılabilecek.